Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere petibörlü çiko- donmuş çikolata yapacağım. Bir paket petibör, badem, Nutella, bir de sütlü çikolatamız var. Nutella'mızın üzerine, petibörümüzün üzerine Nutella'mızı sürüyoruz. Borcama koyup üzerine bir daha petibör kapatıyoruz. Çikolatalarımızı eritinceye kadar buzdolabında biraz bekletiyoruz. Erittiğimiz çikolatanın içine bademlerimizi atıp karıştırıyoruz. Petibörlerimizi atıyoruz içine. İyice çikolatalıyoruz. Alıp borcamamıza bırakıyoruz. Diyoruz. Petibörlerimizi çikolatalarımıza bandırdık. Şimdi donuncaya kadar buzdolabında bekletiyoruz. Evet, çikolatalarımızda püsküllerimizi dolabımızda dondurduk. Çok güzel oldu. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.